Dikkat dikkat, bu podcast senin derdin benim derdimdir diyen bir uyandırma servisidir. Burada çözüldüğünde hayat kaliteni arttıracak ya da çözmeye çalıştığında bakış açını değiştirecek konuları ele alacağız. Bir başına altından kalkamadın, burada konuşmamızı istediğin konuları bize, Tolga'ya ve bana Instagram'dan yazacaksın. Biz de burada derdine derman olacağız. Zaten göreceksin ki konular senin, sorunlar hepimizin. Merhabalar, keyfimin kayalarına hoş geldiniz. Ben Yasemin, keyfinizin kayalarından bir tanesi. Ben <laughs> artık farklı bir şey demek istiyorum ama işte isim Tolga yapacak bir şey yok. O zaman ben de Tolga. Ermanlardan Tolga. Ermanlardan. Dur giriş o kısmı ben yapayım. Bugün acı çekmeyi konuşacağız. Bu da kötü oldu değil mi? Ee, acıların çocuğuyum. çocuğuyum. <laughs> <laughs> çocuğuyum. Evet. Efendim bugün acı çekme konusunu konuşacağız. Çünkü acı çekiyoruz. Bazıları diyor acının içinden geç. O ne demek ki? Bazısı bayılıyor acı çekmeye. Ben acıdan var oluyorum diyor. Beni üretken yapıyor diyor. Yaratıcı yapıyor diyor. Bazısı diyor ki ben nefret ediyorum. Oraya girmek istemiyorum. Onun için üzerine örtmek için 20 bin tane metot buluyoruz kendimize. Acımızı bastırıyoruz bir şekilde. Onun için birazcık acıyı konuşalım. Acının tanımı nedir Tolga? Peki. Acın tanımını en iyi yapan şey biberdir biliyor musun? Evet abi buymuş kapatın. <laughs> Hakikaten öyle acı. Var. Acı yemeğin acı konuşmayın. Sen bir biberin niye acı olduğunu düşündün mü? Hiç düşünmedim. Şimdi tabiatta çok zayıf olan varlıklar ya zehirlidir ya acıdır. Aa. Tam bitkiler arasında. Çünkü şimdi ya çok uzun bir ağacın tepesindesindir. Zaten anca zürafa giller seni yiyordur. Bir de düşün yerin hizasında çalısın gelen vuruyor giden vuruyor o yiyor bu yiyor diyorsun ki kardeşim ben üreyemiyorum, çoğalamıyorum ne yapmam lazım o zaman ya yiyenin yiyip ölmesi lazım ya da ağzının yanması lazım diyorsun. Evet, çok mantıklı. İşte biberin acı olmasının sebebi aslında meşru müdafadır. Tamam mı? Hı hı. Ve karşı tarafa verilen nedir biliyor musun? Bir uyarı, bir ikazdır. Diyor ki arkadaşım, yeme. Bundan aldığın C vitamini, bundan aldığın potasyuma değmez. değmez <laughs> ağzın, yüzün yanar gidersin. <laughs> evet. Şimdi biberin anlattığı ile acının bize anlattığı tüm hikayeler aynıdır. Acı tektir aslında. İçinden de geçsen, üstünden de atlasan Yaşasan da bedenen acıda yaşasan, zihinsel acıda yaşasan, içim yanıyor da desen aslında hepsi acıdır. Şimdi acının bu tanımındaki şu kısmı kalan podcast'te kullanalım. Acı bir uyarı mekanizmasıdır. Acı senin bir şeyden haberdar olman için sana yaşatılan ve senin elindeki günlük işini, günlük uğraşını bir kenara bırakıp "Kardeşim buraya baksana." diyen bir uyarı mekanizması. Bir de acı çok anda tutuyor insana. Yani gerçekten fiziksel olarak canın acıyor olduğu zaman sıkıyorsa başka şey düşün anda olmada. Tabii. Mesela bir dişin ağrısın canın dişinde olur. Başka hiçbir hiç şey düşünemezsin. Aynen sadece o gelir aklına kalır aklından. Ama bu çok güzel. Bu mekanizmanın çalıştığını evet, gösterir. Evet aslında o ileri seviyesi. Tabii. Mesela senin sosyopat olarak nitelendirilen çoğu insanın problemi acı dahil birçok duyguya karşı bir tepki üretmemelerinden Hı -hı. ve empati kuramamalarından kaynaklanır. Şimdi senin aslında talebin ne? Acı çekmek istemiyorsun değil mi? İki yolu var. Ya acıyı hissetmemeyi öğreneceksin. Ya da acı çekecek hiçbir şey başına gelmeyecek. Şimdi dolayısıyla bir kere acı çekecek hiçbir şeyin başına gelmemesi mümkün mü? Mümkün değil ama küçük oynadığın zaman da hayatta mümkün. İşte kalbimi açmayayım acı çekmeyeyim falan falan dediğin zaman da evinde oturup konforunda kaldığın zaman da... ...muhtemelen sürekli kendine kalbinin sesini dinleyen sokaklara atan insana göre daha az acı çekiyor olabilirsin. Çünkü saklıyorsun kendini sakladığında acının tipi değişiyor. Aa. Tabii. Çünkü bak, ha, tabii gene acı çekiyorsun varoluşsal bu sefer. Aynen yani <laughs> şimdi bu bir ikaz mekanizması tamam mı? Şu an tamam mı bir suya doğru bakıp hayatı sorgulayan adamların bazıları şu an Şile'den denize bakıyor. Bazıları atıyorum evin önündeki çamurlu suya bakıyor. Bazıları Maldivler'de kumlardan denize bakıyor. Fakat hepsi hayatı sorguluyor. Hepsi acı çekiyor olabilir o an. Dolayısıyla kendini kapatman, zengin olman, fakir olman Vesaire hiçbir şey değiştirmez. Şu gün elini kestiğinde duyduğun acıyla bir şeyi yanlış yaparken senin zihninin ruhunu sana gönderdiği uyarı yani acı aslında temelde aynı amacı taşır hmm. ve acı iyidir. Evet. Acı şöyle kararlı iyidir. Acı acı. acı Kararında değildir acı. Acının kararına sen karar verirsin. Karar verirsin evet. Çünkü o der ki kardeşim ben senin başına musallat oldum bir kere sen bunu çözene kadar ben hiçbir yere gitmiyorum der. Acı dünyanın en inatçı duygularından biridir. Eğer acıyı ızdıraba çevirmek istemiyorsan o zaman kararında acıyı hissetme izin vermen lazım. Ki aksın gitsin senden. Yoksa sakladıkça sanki ızdıraba mı dönüyor? Yok. Şimdi acı akıp gidebilen bir duygu değil. Acı müdahale edilmesi gereken bir Ama bir geçmiyor durumda. mu sonra içinde kaldığında? Yaş yani bunu yangın alarmı gibi düşün. Tamam. tamam. mı? Şimdi yangın alarmı çalıyor. Dön, dön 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 dön. Sen hiç sallamıyorsun. Dumanlar çıkıyor. Biraz daha sallamıyorsun. Sonra bina yanıyor. O zaman susuyor. Yani acı seni uyardığı konu ortadan yok olana kadar devam eder. Evet. Eğer müdahale etmezsen. Müdahale etmen gereken şey de acı değildir Yasemin. Peki acının içinden geçmek ne demek diyen Güliz'i nasıl Heh. aydınlatırız? Oraya gelmeden bir şey söyleyeceğim Güliz'in sorusuna cevap vermeden. Şimdi sen alarmı zaten bina yanarsa haberin olsun diye koydun. Alarmı dinlemedin ve bina yandı ve alarm sustu. Sen alarm sustuğu için çok mutlusun ama bina yandı. Dolayısıyla senin baştan daha... Bütün o alarmı koymanın amacı bile boşa çıktı. Dolayısıyla senin binaya girip yangını söndürmen durumunda da acı biter. Yani acının ne zaman biteceği senin elindeki bir kova suya bağlı. Sen suyu atmak için binaya girdiğin anda acıdan kurtulursun. Yani müdahale ettiğinde kurtulursun. Dolayısıyla diyorsun ya acı ne kadar devam eder? Acı sen müdahale edene kadar devam eder. Ta ki bina yıkılana kadar. Yani sen o konuda bir şey yapmamaya devam edip artık ortada yapacak hiçbir şey kalmadığında acı da biter. Bu aynısı fiziksel içinde böyledir, aynısı zihinsel ve ruhsal şeylerde de böyledir. İçinden dönüş. geçmek dediğimiz de bu. Aynen. Şimdi içinden geçmek kısmı biraz farklı. İçinden geçtiğin şeyin canını yakmasından dolayı acının içinden geçmek diye tabir ediliyor. Ne? Aslında bizim tanımladığımız acıdan bahsedilmiyor bu cümlede. Gerçek anlamıyla. Acıdan geçmek şudur. Hayatın canını yakan yönlerini gördükçe hayatı öğrenirsin ve pişersin. Buna pişmek de deniyor Hı -hı. aynı zamanda pişmen için ne lazım? Bazı şeyleri öğrenmen lazım. Öğrenmen için ne lazım? Başına bir şeyler gelmesi lazım. Bak mekanizma nasıl çalışıyor? Başına önce bir şey geliyor. Sen o konuda bir şey yapman gerekiyorsa bir acı duyuyorsun. Ve o acıyı nasıl geçiriyorsun dedik? Müdahale ederek. Dolayısıyla acı bir öğretmene dönüşüyor. Acılardan geçtiğin zaman acıya ilk başladığın anla acılardan çıktığın son an arasında daha büyük oluyorsun. Daha olgun, daha farkında oluyorsun. Acılardan geçmek dediğimiz öğrendim demektir. Öğretmenim de acı demektir aslında. Çünkü aslında biz çok küçük acılar da çekeriz. Yarın sınavı olan bir öğrencinin o sınava çalışması da acıdır. Tabii ki. Onun o sınava çalışmadığı anlarda duyduğu sıkıntı da acıdır. Çünkü acı aslında bizim bildiğimiz çoğu kötü duyguyu altında barındıran bir başlıktır. Mesela acı tek başına olmaz ki. Acının yanında mesela kıskançlık olabilir. Acının yanında öfke olabilir. Acının yanında kızgınlık, pişmanlık bunlar olabilir. Ayak kırıklığı. Bunların sana hissettirdiği duygu halini acı diyoruz ya biz. Dolayısıyla senin mesela o acıyı çözmek için ona bağlı olan pişmanlığı çözmen lazım. Ona bağlı olan kıskançlığı çözmen lazım vesaire. Dolayısıyla acı çektiğinde şunu de. Çok şükür acı çekiyorum. Hı hı. Niye çekiyorum? Şu yüzden çekiyorum. Bu konuda ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. Bu konuda bir şey yapamam. O da güzel. O da acını Bir de insana yaşıyormuş gibi de hissettiriyor. Tabii. Çünkü ne dedik? Bak hayatta kalmakla yaşamak farklı. Senle hep konuşuyoruz ya. Yaşamak bir şeyler hissettiğin anların toplamıdır yaşadığın süre. Yaşamak bir şey hisseder halde olmaktır. Evet. Şimdi en ucuz da biliyorum markete gidip duygu satın alsan en ucuz duygu hangisi biliyor musun? Acı mı? Acı. Evet. Bedava ya. Bir de şöyle Budizmle, Budizm'e şey inanırlar ya aslında acı dediğin hayat zaten acı dolu bir deneyim. Yani doğmak, ölmek, yaşlanmak ve hastalanmak dört unsurdan oluşan acı dolu bir deneyim zaten aslında. Doğru. Bak, aynen öyle. Biz aslında hayatta konuştuğumuz tüm konular ki bizim podcast'te alt konularını çok konuştuk. Acının alt başlıklarıdır dediğim gibi kıskançlık, kaybetme korkusu, şu bu vesaire. Şimdi Acı başlığı altına topladığın zaman hayat seni ikaz etmeden bir şey düzeltemez. Mesela bir çocuk elin sobaya dokundurmamayı ancak sobadan eli yanar öğrenir. Dolayısıyla deneyimden yani. Deneyimden öğrenir. Şimdi acı o deneyimin sonucunda sana gelen bir ikazsa sen o ikaz sonucunda kendini değiştirdikçe hayatta yol alırsın. Dolayısıyla hayatta acı olmaması mümkün değil. Eyvallah. Ee, bir soru vardı da olması gereken olmadı, olmaması gereken oldu diye mi acı çekiyoruz? <laughs> bir yere kadar doğru şöyle bir şeyler tamamen doğru ve akışında olsaydı acı çekerek sana öğretilecek bir şey olmazdı ortada demek ki düzeltmen gereken bir şeyler çok bir var çok büyük bir öğretmen acı yas gibi Tabi da acının bir yan kolu Evet. mesela ne diyorsun sen mesela çok canım acıyor yastayım <laughs> çok canım acıyor terk edildim çok canım acıyor kıskançlığından ölüyorum çok canım acıyor haksızlığa uğradım Anladın mı? Bak canın acıyor, için acıyor. Yani bu şu demek. Ya kardeşim içeride düt düt alarm çalıyor. Başlayacağım ben bu işe. Niye çalıyor bu? Ha yastan dolayı çalıyor. Ben bu yası nasıl kolay atlatırım? Bizim podcast dediğimde falan gibi. Artık <laughs> iç reklam. Aynen <laughs> reklam girdik. Aynen. Kendi reklamını yapıyor. <laughs> Olur mu canım? Birlikte yapıyoruz. Aynen aynen. Şimdi burada baktığın zaman sen bir şeyi çözmeye mecbur bırakılıyorsun aslında tamam mı? Bu yüzden acı harikadır. Kesinlikle öyle. Baş edemediğin acı dediğin şey senin neyi çözmen gerektiğini bilemediğin acıdır. Baş edemediğin acı. Çünkü acı... Acının neden kaynaklandığını bilmiyorsun. Bilmiyorsun ve ne yapacağını bilmiyorsun. Dolayısıyla ders ağır. Hani herkesin okulunda gördüğü ve çok zor dersler vardır ya. Hani üç kere girmeden kimse geçmiyor falan. Öyle bir derstir ama bir de şöyle düşün. Geçtiğin zaman artık sınıftaki çoğu kişiden daha fazla şey biliyorsun. Kesinlikle öyle. Ama işte hocam şey çok enteresan. Yani acı çekmekten o kadar korkuyoruz ki onun için küçük yaşamayı tercih ediyoruz. Küçük yaşadığında acı çekmiyor musunuz? Biraz söylesene. E, full çekiyorsun ama kendine sanki oyalaması daha az yani daha az çekiyormuşsun gibi geliyor. Çünkü daha konfor alındasın falan falan. Orada varoluşsal acının farkına varmak daha zor olabiliyor. Çünkü kendini uyuşturduğun bir sürü bir şey var ya. Farkında değilsin acını bastırdığın Yani ben mesela acımızı bastırıyoruz gibi konuştuğum zaman hayatında çok büyük travmalar yaşamamış aileden, aileler çıkan çocuklar çok üstüne alınmıyor. Halbuki varoluşsal bir krizin olduğunun farkında değiller aslında etrafta. Yok sigarayla, alkolle, onunla bununla kendilerini bastırıyor olduklarında anlatabiliyor muyum demek istediğimi? Aa, bak çok güzel bir yere getirdin konuyu. Harika bir yere getirdin. Ki böyle bir şey konuşmamıştık ya. Hakikaten <laughs> harika bir yere Binge watching denilen bir İngilizce kelime var. Biliyor musun anladın <laughs> Binge watching. Bu yeni çıkmış. Ben de yeni binge eating'i biliyorum da watching'i i̇şte bilmiyorum. İşte bu şey. Mesela, ha o da aynı şey. Bir dizi var diyelim. Boş boş izliyorsun. Diyorsun ki mesela 20 bölümü var o sezonun. Evet. Diyorsun ki ben bu 20 bölüm bitmeden evden çıkmayacağım. Aynen öyle. Buna binge watching deniyor. Arka arkaya evet, bitirene kadar. Tamam. Senin yaptığın şey o alkolden farklı mı burada? Değil. Mesela o zaman sana şu soruyu sorayım. Evde oturup bugün ne yapsam acaba deyip bir ekran televizyonda 15 bölüm dizi seyreden bir kişi acaba acı çekiyor mudur? Acıyı unutmak için mi o diziyi bakıyor? Acıyı açacak? unutmak için çekiyor yapıyor ama acısının farkında olmadığı için onu acıyı bastırmak için yaptığında farkında değil. Aslında farkında. Farkında mı? Çünkü mi? televizyonu kapattığı anda girdiği duygu hali yüzünden televizyon açıyor. Ama zaten. onu acı değil can sıkıntısı diye adlandırabilir belki. Öyle evet. süsleyebilir. Halbuki acı altında yatan. Bak cümleyi dinle can sıkıntısı. Evet. İç, can, evet. öz, ruh sıkılıyor, sıkışıyor. Ve acı tamam çekiyor. Mı? Ve acı çekiyor. Şimdi buna istediğin ismi takabilirsin tamam mı? Bu kendini gerçekleştirememekten olan bir acı mı? Sadece o değil. Kendini gerçekleştirmek daha üst bir konudur. Yani insan okay. kendini gerçekleştirmeden kadar... de yaşayabilir. Evet. Kendini inkar etmektir bu. Kendini inkar etmek. Şimdi senin farze sağ bacağın kopmuş. Merhaba Tolga diyorum ki kızım her yer kan olmuş. Sağ bacağın yok falan. Aa ben bir önemli değil sol bacağım var falan. Böyle bir tavır olabilir mi? İşte bunu yapıyoruz. Ben acımı o şekilde yok etmeye çalışıyorum. Çünkü acı çekiyor olmak benim için o acının anlattığı şeyi çözmekten daha önemli. Çünkü biz birazcık şöyle söyleyeyim sana. E, narsist yaşıyoruz tamam mı? Tabii. Yani biz kendi olduğumuz hali o kadar beğeniyoruz ki bunun içinde barındırdığı acıyı da bunun bir parçası sanıyoruz. Mesela bir örnek vereyim. Ve acı çektiğimizin de farkında değiliz. Tabii ki değilsin. Mesela sen kendini şunu bak tanımladığın her şey senin için problem olmaktan çıkar. En büyük uyuşturucu odur. Mesela iş hayatına giriyor adam ve iş hayatında yaptığı iş gereği bir sürü insana yalan söylüyor diyelim. Bir süre sonra adam kendini bununla tanımlıyor. Çünkü önce işi yalanla tanımlamış. Sonra kendini bu yalan işle tanımlamış. Ve diyor ki valla bizim işin gereği bu diyor. Halbuki adam her yalan söylediğinde içte bilmediği bir acı çekiyor. Alarm yavaş çalıyor ya da o duymuyor artık ama yalan söylediğin farkında. Ve bu şekilde 20 yıl yaşıyor. Ondan sonra diyor ki ben niye kendimi kötü, tatminsiz, sağlıksız hissediyorum? Çünkü sürekli alarmlar çalarken sen arkanı bile dönüp yanan binaya bakmadın. Yani sen eğer kendini mesela olur mu ya ben evdeyim vaktimde çok bu diziyi de çok seviyorum gibi basit bir örnekle bile kendi acını bastırmak ya da ben Zaten çok seviyorum işte gece eğlenmeyi, işte sarhoş olmayı, şunu bunu diyerek arkaya attığın her şey halının altında kokmaya başlıyor. Ve ne kadar kalırsa o kadar çok kokuyor. Ve şöyle bir mekanizma var. Ruhunla çözemediğini zihnine, zihninle çözemediğini bedenine öğletirsin. Tamam mı? O yüzden bir gün gelir de sen tüm alarmları duymamayı becerirsen ve hiç acı çekmediğini sanıp aslında içten öldüğün içe. Öldüğün gün mü diyorsun? Öldüğün gün erkene gelir diyorum. <laughs> evet. En sonunda Yaşarken ölümü tadarsın. Yaşar tadarsın bir de gerçekten ölürsün. Sen hastalıkların çoğunun sebebi stres diyoruz ya. Sen otomatik olarak zihin ve ruhla çözmediğin her şeyi bedene attığın için yanlış yaşanan hayatlar erken biten hayatlardır. Allah. O yüzden acıyı çektiğin dakikada bir durup bunu ikaz kabul edip bunun üzerine gidersen bu her şey olabilir. Mesela bir kişinin sana acı çektirmesi de olabilir. Bir olayın sana acı çektirmesi de olabilir. Bunu çözmen lazım. Burada çözüm ondan kurtulmak değildir Yasin. Mesela diyelim senin bir arkadaşın var hareketleriyle sana acı çektiriyor. Ama sen onu çok seviyorsun. Onunla belki yüzleşmektir çözüm. İlla ondan kopmak değildir. Sevmediğin bir işin var. O an istifa edemiyor olabilirsin ama iş ilanlarına bakmak bile acını azaltır. Kesinlikle. Çünkü ikaza dair bir şey yapmak. Kendine bir adımdır ama. ya hayat. Tabii. <laughs> Mesela aşk acısına ne diyorsun? <gülüyor> <gülüyor> diye. Hep saz de gidiyor. saz var. Artık evet. <gülüyor> <gülüyor> Milli. Aşk acısına en büyük öğretmen diyorum ben ne diyeyim? Neyi öğretmeye çalışıyor? Aşk acısını iyi öğretmeye çalışıyor. Ne dersin? Yani bana öğretmeye çalıştığı şey kendim oldu. Hı -hı. Kendimden de tüme vardım. Seni mi anlatıyor sana yani? E işte o acının içinde kala kala yani ben o acının içinde kaldığım için beni çok büyüttü. E, acının içinden geçtiğim için kendimce kendime adımlar attığım için minik minik kendimi tanımaya başladım. Kalıplarından özgürleşmeye başladım ve acının ne kadar büyük bir öğretmen olduğunu gördüm dolayısıyla. Allah sevdiğinin gönlüne aşk acısı koyarmış derler. Evet. Allah aşk acısı versin derler. Çünkü kendine yaklaştırıyor aslında acı seni. Tabii. Özüne yaklaştırıyor yani. Mecbur kalıyorsun bakmaya. Evet. Aşk acısı da bunların en kanatanı olduğu için. Evet. Aşk en, acısı... en üstünü örtemeyeceğin yani. Yine aşk acısı ne biliyor musun? Bina sönsün diye gitmiyorsun yangın alarmı çalınca. Alarm susmazsa sağır olursun diye gidiyorsun. <gülüyor> Aynen. <gülüyor> tamam mı? Evet. Aşk acısı o noktada bir şey. Evet. Ve her acıya bakın arkadaşlar kucağınızı açın yani. Her zaman kucaklayın acıyı. Kucakladığınız acıları benim şahsi tavsiyem bu. Zor da olsa kolay da olsa onu çözmeye her adım attığınızda hem acınızın azaldığını hem daha güçlendiğinizi görürsünüz. Dağına göre kar vermek denilen lafta budur. Acının hiçbir zaman bitmemesi için acıya acı uyarısına cevap verip bunu çözen insanların önüne her zaman başka senaryolarda acı çektirmeler çıkar. Çünkü burası bir okul. Üçüncü sınıfın sorularıyla birinci sınıfın soruları aynı zorlukta olmaz. Ama amaç okulu bitirmekse üç dört beş diye gitmek zorundayız hepimiz. E, ee, Kübra'nın bir sorusu var. Biriyle tartıştığım zaman haklı olsam bile acı çekiyorum. Neden diye soruyor. <laughs> acı yani haklı. Çünkü şöyle söyleyeyim. Çünkü deyince de hüküm veriyor gibi oldu ama. Benim fikrim olarak söyleyeyim. Evet. Bir insanla tartıştığımızda haklı olmanın bir kere bizimle sınırlı olduğunu unutmamamız lazım. Biz kendimize göre haklıyız. Karşıdaki de kendine göre haklı Bu durumda kendini kötü hissediyorsan iki tane sebep olabilir. Bir aslında sandığın kadar kendini haklı hissetmiyorsun. İkincisi de şu biriyle tartışmayı erdemsiz bir hareket olarak görüyorsun. Yani ben ne olursa olsun biriyle tartışmamalıyım. Tartışan biri olmak beni kötü bir insan yapar düşüncesi de canı sıkıyor olabilir. Halbuki normal bir şey. Evet. Dolayısıyla burada iki kabulden kaynaklanabilir durum. Bir, ben acaba haklı dediğim kadar haklı hissediyor muyum kendimi? İki, acaba ben tartışarak ...doğru bir insan olmaktan uzaklaşıyor muyum? Bu iki soruyu çözmek lazım önce. Bunu çözdüğün zaman zaten... ...ya diyeceksin ki... ...ya ben kendimi yeteneceğim zaten haklı da değilim. Onun için canım sıkılıyor. Ya da diyeceksin ki aman kavga ettim ne olacak? Evet. İşte bunu demen için önce içeri dönüp orayı düzeltmen lazım. Şimdi bir de... ...bedensel acıdan zihne doğru giden bir süreç vardı. Şimdi bak zihinden bedene konuştuk hep. Hep kalbimiz acıdı, hep ruhumuz acıdı. Bazen çok endişelendik zihnimiz acıdı. Bir de şu vardır. Bilir misin hani... ...mesela... Hindistan'da falan görürsün mesela yogiler yapar. işte çivil yatakta uyumak veya kendine fiziksel şiddet uygulamak vesaire. Oradaki hikaye tamamen farklıdır. Z Ruhtan zihine ve bedene giden sürecin tam tersinde bedenine acı yaşatarak gitmek şu anlama geliyor. Ben bedensel acımı yönetebiliyorum. Ben bunu kontrol altında tutabilme eğitimi yapıyorum demektir wow. onlar için o. Yani iki yönde aynı çalışmıyor bu iş. Son olarak da şeye girmek istiyorum. Ee, bu senle hatta girişte biraz değinmiştik. Melankoliden beslenme. Acıdan beslenme. Acıdan beslenme ve melankoliden beslenme. Şimdi yaşar halde olmak Yasemin diyoruz ya hep. Bir şey hisseder halde olmaktır. Çünkü hayat sen bir şey hissetmediğinde duran tekrar hissettiğinde devam eden bir süreç. Dolayısıyla sen bir şey hissetmek için elinde hiçbir his yoksa. Alabileceğin en ucuz his de acıysa. Ya da acıya bağlı diğer hislerse sen bunların hep orada kalmasını istersin ki kendini yaşar halde hisset. Çünkü en korktuğumuz şey ölümdür. Ölmüş hissetmemek adına bile acı çekmeye razı olunur bazen. Ve çok acı çeken insanlar hep acı sen çok güzel bir laf ettin o an oradalar ya acı çektikleri <laughs> için. O an orada oldukları için onlara akan bilgiyle çok güzel şarkılar, şiirler, eserler çıkarabilirler ortaya. Fakat tekrar söylüyorum insan evde mangal yapacak diye kendini tutuşturmasının bir anlamı yok acı orada işe yarayabilir ama sende yarattığı hasarın bedelini ödemene gerek yok. Dolayısıyla daha güzel duygularla da o an orada kalmak o kadar kreatif olmak mümkün. Fakat acı kadar ucuz olmuyor. Ödediğin bedel de emek, zaman ve niyet. Bunları ödeyerek daha güzel duygulardan raflarını doldurursan akmak istediğinde, yaşamak istediğinde, yaratmak istediğinde onları kullanabilirsin. Tamam mı? Çok. <laughs> acı çekiniz yani, sıkıntı yok. Aynen, acı iyidir. Acı çekmiyorsanız büyük sıkıntı var. Evet. Büyük sıkıntı var. Efendim acılı günler olsun dermişim bu <laughs> <laughs> Tadında biraz, acıyla. Tadında acıyla güzel günler olsun. Acısıyla tatlısıyla gelecek bölümlerde kavuşmak dileğiyle. Hah, bu da iyi. Hoşçakalın.